İyi bak iyi. Annen bir adamı makasla deşmiş.
Melis yeter!
Yetmez anne. Sonra da adamı darp etmiş. Adam da kafasını vurmuş, sonra komaya girmiş.
Bak gazetede öyle yazabilir, tamam mı? Ama gerçekte ne olduğunu kimse bilemez.
Ha, sen biliyor musun peki?
Onu diyorum işte Melis, kimse bilemez.
Ben biliyorum ama internette yazan her haberi de okudum. Hem, hem sen daha dün geldiğin evde bu caniyi mi koruyorsun ya? Ne anne? Ne bakıyorsun bana öyle? Sanki katilin kızı benmişim gibi.
Allah Allah. Bu niye arıyor ya?
Melis yeter! Yeter! Yeter artık Melis. Yeter kızım, seni daha kaç defa uyaracağım ben. Ya yürü gidiyoruz artık, yürü.
Hayır.
Kızım yürü dedim.
Hayır.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada dedim. Nereden çıktı bu? Nereden çıktı bu?
Geçmişin kalıntıları çıktı ortaya baba. Bir caninin, bir katilin kızını evimize getirmişsin. Hoş, hoş. Zeynep'in de suç açısından annesinden kalır bir yanı yok bence. Yani malum eve geldiğinden beri her Allah'ın günü yeni bir pisliğini, yeni bir yalanını duyuyoruz, öğreniyoruz değil mi? Şimdi de bir adamı makasla deşen katil anası çıktı.
Yeter Melis. Yeter artık, yeter.
Ya bırak anne ya! Ya bırak diyorum sana!
Yeter diyorum sana! Ya sen ne bencil, ne saçma sapan bir insan oldun Melis. Sana yazıklar olsun.
Sağ ol anne ya. Zeynep yüzünden bir tokat yemediğim kalmıştı. O da oldu.
Hak ettin çünkü.
Bravo sana ya. Bravo. Babam bitti. Şimdi de annemi yanına çektin. Annemin içini bana tokat atacak kadar nefretle doldurdun. Mutlu musun?
Melis.
Sana sordum. Mutlu musun dedim.
Melis. Hadi gel sen.
Bırak. Bırak, dokunma bana.
Melis. Kızım bir kendine gel. Lütfen bir sakin ol kızım. Bak ileri gidiyorsun.
İleri gidiyorum, öyle mi? Burada hepimizden çok sen ileri gidiyorsun baba. Biz geriden geldiğimiz için bu kadar öfkeliyiz. Ben bu evde gerçekleri söylediğim için dayak yiyorum ya, dayak.
Gerçekleri söylediğin için değil Melis. Hele Zeynep yüzünden hiç değil. Acımasızlık ve bencilliğin yüzünden yedin o tokatı.
Acımasızlık. Siz acımasızlık mı arıyorsunuz? İşte acımasızlığın asolisti burada. Bakın, bakın, bakın acımasızlık burada işte. Acımasızlık, katil burada. Birini makasla deşip komaya sokan, iten, döven bir kadının kızı burada. Ama o değil, ben tokatıyorum.
Melis, sana kim söyledi kızım bunları?
Kim mi? Hadi ama baba ya, bilmediğini söyleme istersen. Ya sen bunları bile bile bu kızı bu eve nasıl getirirsin ya?
Yeter Melis, yeter. Anne babaların yaptıkları yüzünden evlatlarını suçlasaydık şu an yeryüzünde masum hiç kimse kalmazdı. Hem Gönül'ün ne yaşadığını bilmiyorsun sen. Başına ne geldiğinden haberin yok. O yüzden Gönül'ün de Zeynep'in de suçu yok. Anlıyor musun beni? Hem bu yüzden...
Sen... Sen başından beri her şeyi biliyor muydun Bülent amca? En başından beri biliyor muydun?
Biliyordu tabii. Biliyordu. Hepimizden aylardır sakladı. Seni o acımasız dünyadan korumak için, sana kalkan olabilmek için bütün ailesine yalan söyledi.
Bana bak Melis. İnsanlar sevdikleri için bir takım günahlar işleyebilir. Yani en büyük günahı işleyebilir, yalan söyleyebilir.
Söylemez! Siz bize böyle öğretmediniz.
Böyle öğretmedik. Ama sen bize defalarca yalan söyledin Melis. Defalarca. Ve bir gün bu evden gittikten sonra aileni kurduğunda sen de yalanlar söylemek zorunda kalacaksın. O zaman göreceğiz seni kızım.
Öyle aile olmaz olsun. Ben benim evladım varken el alemin kızını koruyup kollamam. Kocam denecek adam da yaparsa bunu eğer.
Onu anında terk ederim.
Tamam artık bu konu çok uzadı. Gel buraya.
Bırak!
Yürü diyorum odana.
Bırak! Dokunmayın bana. Kimse dokunmasın bana. Ben diyeceğimi dedim. Bundan sonra sıra katilin kızında.
Melis yeter. Başım döndü, otur şuraya.
Benim de midem bulanıyor anne. Ya bütün insanların ortasında bana tokat attın, mutlu musun? Söylesene ya, dün gelen hizmetçin benim hakkımda ne düşünecek? Zeynep benim arkamdan neler diyecek?
Bu evde hiç kimse senin arkandan laf söylemiyor kızım. Ama sen herkesin arkasından laf söylüyorsun. Sırf kendi çıkarların için insanların damarına basmaktan asla çekinmiyorsun Melis.
Ne çıkarı anne ya, ne çıkarı? Evimizde şu an bir caninin kızı var.
Bana bak. Zeynep için bir daha cani ya da caninin kızı dersen gerçekten külahları değişir seninle.
Bana o tokatı attığın an biz zaten o külahları değiştik anne. Ben anlamıyorum ya. Ya sen şu anda makasla bir adamı deşip komaya sokan bir kadını mı savunuyorsun bana?
Kızım o konu hala belirsiz.
Öyle mi? O zaman neden hapiste bu kadın? Hadi her şeyi geçtim. Ya babam ya babam. Babam en başından beri her şeyi biliyordu. Hatta senden, benden, Zeynep'ten bile sakladı ya.
Tamam. Tamam e, Melis bak baban o konuda haksız. Haksız ama...
Ama ne? Aması ne anne? Ya babam Zeynep'e karşı nasıl bir vicdan azabı çekiyor da her şeyi gizliyor, ben anlamıyorum. Hem, hem babam bu Zeynep'in babası Taylan'a ne, ne sözü verdi ya? Ya aralarında nasıl bir şey geçti de babam ailesini kaybetmek uğruna hem Zeynep'i hem o anasının rezilliğini savunuyor.
Bana bak. Hepsinden büyük rezilliği sen çıkardın aşağıda. Olan bitenden dolayı kimse senin sayende tepki veremiyor, kızamıyor kızım. Çünkü her şey senin için bahane değil mi Melis? Zeynep'e Ege yüzünden kızgınsın. Kendine gel Melis. Lütfen!